Nuh Aleyhisselam kendi kavmine şöyle nasihat etti. O kendi kavmine dedi ki فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Rabbinize istigfar edin dedi. Çünkü o çok bağışlayandır. İstigfar ettiğiniz zaman يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. O size gökten bol bol yağmur yağdıracak. Ve yumdidkum bi emvalin ve benine ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara. Eğer istigfar ederseniz o Allah bir emval, size mallar, evlatlar verecek, size bahçeler verecek ve size nehirler akıtacak dedi. Allahu Ekber. İstiğfarın dört faydasını Allah sayıyor. Eğer Rabbinize istigfar ederseniz, Nuh Aleyhisselam diyor, Allah birincisi size gökten yağmur yağdıracak. Bu birinci bereket. İkincisi Allah size mallar ve evlatlar verecek. Mallar ve evlatlar. Üçüncüsü size bahçeler ve nehirler akıtacak. Bahçeler verecek ve Allah size nehirler akıtacak. Biri Hasan-ı Basri'ye geldi. Dedi ki ey şeyh dedi. Benim çocuğum olmuyor dedi. Ben ne yapayım? Hasan-ı Basri dedi ki çok istigfar edin dedi. Çok istigfar, istigfar, istigfar çekin dedi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah deyin dedi. Başka bir zamanda başka bir adam geldi. Dedi ki ey şeyh, bizim memleketimizde kuraklık oldu. Allah yağmur yağdırmıyor. Ne yapalım? O dedi ki çok istigfar edin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah deyin. Allah size gökten bol bol yağmur yağdıracak. İstigfar, bağışlanma talep etme, kendini Allah'a aciz gösterme ve dedi ki istigfar ettiğiniz zaman Allah size gökten yağmuru bol bol yağdıracak. Başka biri geldi dedi ki ey şeyh, benim beldemde kıtlık oldu dedi. Kıtlık oldu, biz ne yapalım? O onlar da aynı şey dedi. Dedi ki istigfar edin ve dört adam ona geldi Hasan-ı Basri rahimehullah'a. Her dört tanesinde de aynı şey söyledi. İstigfar edin. Dördüncüsü de biri geldi fakirlikten şikayet etti Hasan-ı Basri'ye. Dedi ki ey şeyh, Allah'a dua et, Allah bize bol bol mal versin. Çok bereketsiz bir hayatımız var, kazancımız şöyle böyle. O onlara da dedi ki Allah'a çok istigfar edin. Çok bağışlanma dileyin, istigfar çekin. Ben kardeşlerim, büyüklerim, istigfar Rabbinden bağışlanma talep etmektir. Bize ceza vermemesi için kendi kusurlarımızı itiraf etmektir. Aciziyetimizi dile getirmektir. Ve istigfar Rabbimizin bu ümmete vermiş olduğu en büyük nimettir. Elhamdülillah. Ve bakın, ben bundan 6-7 sene önce Arap arkadaşlarla bir tebliğ seferindeydik. İstanbul'da, Beykoz'da. Orada işlerinde ilim ehli bir arkadaş vardı. Bir alim arkadaşımız vardı orada. Konu konuyu açtı. Sonra konu bu ayet-i kerimeye geldi. Çocuk konusuna geldi. Sonra dedi ki Rabbimiz bu Nuh suresi 10. ayetinde diyor ki eğer çok tevbe istigfar ederseniz Allah size evlatlar verecek dedi. Hatta evlatlar oğullar Allah diyor. Bir benin evlat, oğul demek. Oğullar verecek. Ve dedi ki Suriye'de çocuğu olmayan bir aile geldi dedi. Yani dua etmemiz için, ona böyle ayetler okumamız için.
Ve dedi ki ben ona dedim ki çok istigfar edin. Sen ve hanımın Allah'a çok istigfar edin. Gece gündüz estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ey Rabbimiz biz aciziz, biz güçsüzüz, biz kuvvetsiziz. Ve dedi ki ben onlara dedim ki günah da işlemeyin. Yani Allah'a samimi bir şekilde tevbe istigfar edin. İnşallah Allah size evlat verecek. Ve vallahi bakın bana dedi ki Allah o aileye ikiz, ikiz, ikiz verdi. 3 tane ikiz peş peşe saydı. Ve üçü de dedi ki erkek yani. Erkek, erkek, erkek. Allah-u Teala bu istigfarın bereketiyle onlara 6 tane erkek evlat verdi muhteremler. Çünkü bu Kur'an ayeti Rabbimiz apaçık bildirdi ki Nuh suresinde eğer istigfar ederseniz o size yağmur yağdıracak, yani bereket açacaksa, evlatlar verecek, nehirler akıtacak, ondan sonra Allah size bahçeler verecek diye Nuh Aleyhisselam'ın kendi kavmine yaptığı bir nasihattır. Onun için muhteremler istigfar dilimizden düşürmeyelim. Estağfirullahil azim, estağfirullahil azim. Hele bugünlerde üzerimizde şu an büyük bir musibet var değil mi? Hakikaten dünyanın bütün dengesini Allah bir virüs perişan etti, darmadağın etti, bir virüs sebebiyle bütün dengeler dağıldı. Bunun en büyük faydası, en büyük ilacı toplu halde Rabbimize istigfar etmemiz. Toplu halde estağfirullah ya Rabbi, biz yanlış yaptık, biz kusurlu yaptık, biz eksiyiz ya Rabbi, namazlarımızı hakkıyla cemaatle kılamadık, çoluk çocuğumuzu eğitemedik, gece gündüz televizyonun karşısında evimize şeytanlardan vahiy akıttık kendi evimize diye tövbe istigfar çok samimi bir şekilde yaptığımız zaman Rabbimiz bu musibeti kaldıracak üzerimizden. Yoksa Rabbimizin buyurduğu gibi İsra suresinde ve in udtum udna Allah diyor. Eğer dönüş yaparsanız ben de dönüş yapacağım Allah diyor. Dönüş yapacaksanız ben de dönüş yaparım. Eğer biz kusurlarımızdan hayırlı amellere dönüş yaparsak vallahi Allah nasıl bir günde bütün dünya yaydı bu hastalığı, bir günde de kaldırmaya kadirdir Allahu Teala. Her şey Allah'ın elinde Celle Celaluhu. Kur'an'da En'am suresi var. En'am suresi. Onun 43. ayeti hep benim aklıma geliyor bugünlerde. En'am 43. ayet. İnşallah gidin bakın o ayete. Bakın Rabbimiz orada diyor ki فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَاكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Allah diyor ki bari o insanlara bizim azabımız, bizim musibetimiz geldiği zaman onlar o zaman bari bize yalvarsalardı. O zaman bari bize yakarsalardı. Velakin Allah diyor fakat onların kalpleri katılaştı. O kadar Allah'tan, Allah'ın vaatlerinden, Allah'ın kitabından, peygamberlerinin insanlara demiş olduğu nasihatlerden o kadar uzaklaştılar ki Allah diyor وَزَيَّنَ لَهُمُ şeytan. Şeytan onlara amellerini güzel gösterdi. Kalpleri de katılaşmıştı. Hiç Allah'a yönelmek akıllarına gelmedi Allah diyor. Ne kadar büyük bir ayet değil mi? Hele bugün bakın 5-6 aydır yani Rabbimiz bütün dünyanın dengesini alt üst etti. Çok az insan Allah'a yöneliyor. Çok az insan diyor ki biz şımardık. Ya Rabbi biz kibirlendik. Allah'ım biz çoluk çocuğumuzu eğitemedik. Biz senin Kur'an'ınla hayatımızı düzenleyemedik. Peygamberin sözlerini ezberlemedik. Çok az insan bunu yapıyor. Herkes ne diyor? Herkes bugün koronaya küfrediyor. Korona şöyle sanki korona tek başına bir araba binmiş. Şehir şehir sanki dolaşıyor. Halbuki bu Allah'ın eline kardeşlerim. Ahmed İbni Hanbel'in meşhur bir kıssası var. Ahmed İbni Hanbel rahimehullah o diyor ki ben ilim tahsil etmek için bir şehirden bir şehire intikal ettim. Tabi o zaman bizim gibi değiller. Bugün biz evdeki kitapları okumuyoruz. O zamanın salih insanları peygamberlerinin sözünü öğrenmek için şehirlerden şehirlere, ülkelerden ülkelere gidiyorlardı. Diyor ki ben yine çok ilme böyle meraklı olduğum zamanlarda bir şehirden bir şehre gittim. O günde de Allah o şehirde şiddetli bir yağmur yağdırmıştı. Ve diyor ki ben o gecenin karanlığında nereye gideceğimi, nereye sığınacağımı bilemiyordum. Aklıma dedi ki mescit geldi, mescide gideyim, hem namazımı kılarım hem uyurum orada o gece. Ve diyor ki ben mescide gittim. O mescidin görevlisi beni dedi ki bu gece sen burada yatamayacaksın. Camide yatmak yasaktır dedi. Ben ona ne kadar ısrar da ettim adam anlamadı ve dedi ki beni gönderdi. Ve sonra dedi ki ben şehrin içinde o yağmurun altında dolaşırken bir fırıncı dükkanına denk geldim. Dışarıdan fırının içine baktım. Adam beni gördü dedi. Fırıncı dedi gel kardeşim gel. Gel şurada otur, yağmur yağıyor. Yağmur dinince sen gidersin buradan. Ve dedi ki ben hem oturuyordum o sıcak yerde fırıncının dükkanında. Ama diyor ki bir şey benim dikkatimi çekti Ahmed İbni Hanbel. O adam her bir ekmeği ateşe atıyor, çıkarıyor. Yani pişirdikten sonra estağfirullah diyor. Estağfirullah diyor. Her bir ekmekte Allah'a istigfar ediyor. Estağfirullah, estağfirullah. Yani ya Rabbi ben hakkıyla yapamadım. Allah'ım sen beni bağışla. Allah'ım sen beni affet. Ahmed İbni Hanbel diyor ki bu benim dikkatimi çekti. Ben dedim ki kardeşim maşallah görüyorum ki sen dilini hep Allah'ı zikretmeye alıştırmışsın, istigfar etmeye. Sen bugüne kadar bunun ne faydasını gördün istigfarın? O fırıncı dedi ki ey kardeşim dedi, ben bugün istigfarla bugüne kadar Rabbimden her şeyi elde ettim dedi. Allah bana istigfarlarım sebebiyle evlatlar verdi. Şu gördüğün dükkanları bana verdi. Allah bana hanım verdi ve Rabbim bana şunları bunları verdi. Ama diyor ki Allah bana sadece bir şey vermedi bugüne kadar. İstigfarım sebebiyle. Ne? O dedi ki ben, fırıncı dedi ki ben bugüne kadar imamlar imamı, İmam Ahmet'i çok görmek istiyorum. İmam Ahmed Hanbel yani. Ben çok görmek istiyorum. Ama Allah onu görmeyi de bana nasip etmedi. O başka bir şehirde, ben başka bir şehirde. Ama dedi ki ben inanıyorum ki istigfarlarım sayesinde Allah bir gün İmam Ahmet'le beni görüştürecek ve ben onun ders halkasında bulunacağım. Dedi ben bundan da ümitliyim dedi. Çünkü istigfarla dedi ben her şeyi Allah'tan istedim. Ahmet bin Hanbel bunu deyince Tabi büyük bir şok. Dedi ki ey kardeşim sana müjdeler olsun. O görmek, tanışmak istediğin Ahmed İbni Hanbel benim. Senin istiğfarların sayesinde Allah beni ta o şehirden tuttu, senin dükkanına kadar beni getirdi. İşte istiğfarın faydası budur kardeşlerim, muhteremler. İstiğfarı dilimizden düşürmeyelim. Estağfirullahil azim, estağfirullahil azim. Yani bunun manası Rabbim sen beni bağışla, Rabbim sen beni affet, sen beni cezalandırma, günahlarıma bakma ya Rabbi, günahlarımı örtüver ya Rabbi diye dilimizi bu istiğfara alıştıralım kardeşlerim. Allahu Teala en güzel şekilde anlayanlardan bizi eylesin. Peygamberlerin sözlerine kulak verenlerden bizi eylesin.